Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Şöyle göstereyim hemen. Bir önceki videoda bu motifin anlatımını yapmıştım. Şimdi iki tane motif birleştireceğiz beraber. Yeni gören arkadaşlar için ise videonun altında açıklamalar bölümünde motifin yapılışının linki olacak. Oradan izleyebilirsiniz. Zaten bir önceki videoda olacak. Kanala girerseniz eğer videolar sırasıyla geliyor. Şöyle bir motif daha yaptım ben. Şimdi birleştirme noktasına kadar geldim. Birinci, ikinci köşeyi yaptık. Şu üçüncü köşeyi yaparken birleştirmeye başlayacağız. Şimdi üçüncü köşede ayrıntıya girmiyorum çünkü motifin tamamının anlatımı ilk videoda var. Burada 3 tane zincir çekiyorduk. 2 zincir çekiyorum. Birleştireceğim modeli alıyorum elime. İki motifin ters yüzleri birbirine bakacak şekilde kapatıyoruz. Hemen karşıdaki motifin köşesine giriyoruz. Bir sık iğne ile birleştiriyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi ördüğümüz modele dönüyoruz. 2 doladık. 3 tane buraya trabzan yapıyoruz. Dörtlü trabzan. Yine aynı şekilde. Şimdi 6 zincir çekerek buraya batmamız lazım. Ama birleştirirken 3 tane zincir çekiyoruz. Önce ekleyeceğimiz motife geliyoruz. Burada da 6 zincirli bir boşluğumuz var. Buraya giriyoruz. Sık iğne ile birleştiriyoruz önce. Sonra tekrar 3 zincir çekip zincir sayısını yine 6 yapıyoruz. Ördüğümüz motife dönüp sıradaki boşluğa giriyoruz. Yine bir sık iğne yaparak birleştiriyoruz. Evet, şimdi sırada 8 zincirle buraya geçiyorduk. Birleştireceğimiz için yine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Zincirin yarısını çekiyoruz. Ekleyeceğimiz motifte de yine 8 zincirli boşluğa giriyoruz. Sık iğne ile kapatıp tekrar 4 tane zincir çekiyoruz. 4 4 yine 8 zincir çekmiş olduk. Şimdi geliyoruz sıradaki boşluğa. Bir sık iğne ile birleştiriyoruz.
Evet, tekrar aynı işlem. 1, 2, 3 zincir. Burada 6 zincir çekip köşeyi yapıyorduk. 3 tane zincir çekip önce geliyoruz. Burada 6 zincirli boşluğa giriyoruz, birleştiriyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Şimdi köşeyi oluşturacağız. 2 tane doladım. Hemen bir sonraki boşluğa 3 tane trabzan yapıyoruz. Dörtlü trabzan hepsi. 3 trabzanımızı yaptık. Bu 3 trabzan arasında da 3 zincir var. Burada 2 zincir çekiyorum. Karşıdaki köşenin içine girip sık iğne ile birleştiriyorum. Bir tane daha zincir çekiyorum. Şimdi ördüğüm motife dönüp tekrar aynı boşluğa 3 tane trabzan yapıyoruz. Evet, ilk motifi bu şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Kenarlarından şöyle parmağımı koyayım, görünmüyor sanırım masadan. Hem köşelerden hem zincir boşluklarının hepsinden birleştirmiş olduk. Şimdi bunu bitirelim. Bir tane daha ekleyelim. Üçüncü motif de aynı şekilde olacak zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6 boşluğa geliyoruz. Sıradaki boşluğa birleştirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, pardon 6, 7, 8 zincir. Birleştirme noktamız burası. Bir tane de zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şimdi iki motifin birleştirme şekli bu şekilde. Hemen şöyle üçüncüyü birleştireceğim şimdi buraya. Bir motif daha yapıp birleştirme noktasına geliyorum. Üçüncüyü de beraber birleştirelim. Evet, üçüncü motifi de yaptım. Yine şöyle 3 tane köşesini tamamladım. 1, 2, üçüncüyü tam tamamlamadım pardon. Üçüncü köşede birleştirmeye başlayacağız. Aynı şekilde şimdi burada 3 zincir çekmiyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Alıyoruz elimize. Şuradan başlayacağız. 1, 2, 3, 4. Bir de şu iki motifi birleştirdiğimiz noktaya batarak yapacağız şimdi. Yine ters yüzlerini birbirine bakacak şekilde şöyle kapatalım. 2 zincir çektik. Köşeye giriyoruz. Sık iğne ile birleştiriyoruz. Bir zincir çekip ördüğümüz modele dönüyoruz şimdi. 2 doladım. Buraya 3 tane trabzan.
Birinciyi nasıl eklediysek bunu da aynı şekilde ekliyoruz. Sadece orta köşeyi de görün istedim. Şimdi 3 tane zincir çektik. Karşıdaki 6 zincirli boşluğa birleştirdik. Tekrar 3 zincir. Döndük ördüğümüze, sıradaki boşluğa girerek kapattık. 1, 2, 3, 4 zincir. Burada 8 zincir vardı. 4 zincir çektik. Yine geliyoruz karşı motifte 8 zincirli boşluğa giriyoruz. Birleştiriyoruz sık iğne yaparak. 4 tane zincir. Bir sonraki boşluğa. 3 zincir çekiyorum şimdi. Hemen sıradaki boşluğumuz belli zaten. Buraya giriyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. 4. köşeyi oluşturacağız. 2 doladım. Önce 3 tane trabzanımızı yapıyoruz yine. 1, 2, 3. 1, 2 zincir çekiyorum. Şimdi geliyorum şu iki motifi birleştirdiğim nokta, bakın burası. Tam birleşmenin ortasına batıyorum. Yani burada iki motifin boşluğuna değil, şuradaki boşluğa ya da şuradaki boşluğa değil, ikisini birleştirirken bir sık iğne yapıyoruz ya, bu sık iğnenin arasına giriyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Bir tane zincir. Şöyle görünüyor bakın orada. 2 doladım tekrar. Şimdi 3 tane trabzan yapıyorum. Yani üçüncüyü de birleştirmemiz bitmiş oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Sıradaki boşluğa girdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Birleştirme noktamız buradaki trabzan üzeri. Batıyoruz ve birleştiriyoruz. Tekrar ipimizi keselim. Evet. Şimdi şöyle 3 motifin birleşimi bu şekilde. Şöyle göstereyim. 3 tane motif yaparak böyle bir peçete kenarı da yapabilirsiniz. Dördüncü motifi de arkadaşlar aynı mantıkla şöyle elimin üstünde tutuyorum, altı beyaz olduğu için. Aynı birleştiriyoruz. Şu ikisini nasıl birleştirdiysek buradan, buradan, 8 zincirli boşluktan, buradan ve köşede yine bakın şurada sık iğneden oluşan bir bölüm var. Buradaki sık iğneye girerek sonra diğer tarafı da aynı şekilde birleştirerek devam ediyoruz. Şimdi bunun kenarına ne yapabiliriz diye soracak arkadaşlar. Ben aslında çok fazla sevmiyorum bu kadar model ördükten sonra bir de kocaman kenar yapmayı.
Genelde daha çok sık iğneyi seviyorum. Şimdi kısaca burada sık iğneyi göstereceğim sizlere. Nasıl durduğuna bakın. Çünkü modelin bir kenarı var mı, nasıl onu da bilmiyorum açıkçası bu modelin. Uydurulabilir, illaki farklı bir şeyler yapılabilir. Bildiğiniz modeller olursa o şekilde de yapabilirsiniz. Ama sık iğnede nasıl duruyor bir görelim isterseniz beraber. Benim daha çok tercih ettiğim olay böyle modellerde sık iğne. Çünkü ortada motifi, deseni gösteriyor. Etrafını oya yaptığımız zaman daha farklı bir görüntüye bürünüyor hepsi. Evet, şimdi şunları da temizleyelim. Sadece zaten etrafı zincirle gidiyor. Bu zincirin üzerine bir sıra ya da isterseniz iki sıra daha tok durur. Sık iğne yaparak dolanabilirsiniz. Evet, şu temizlemeleri yapalım. Şimdi birleştirince keşke ipi kesmeseydim, değil mi? Neyse, tekrar takalım. İpi kesmeden direkt sık iğneye başlayabilirdik. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle herhangi bir köşeden trabzanın üzerine batarak tığımı buradan geçiriyorum. İlmeğimi de buradan aldım. Hemen bir tane zincir çekelim. Bir zincir çektik. Trabzanın üzerine şu ipi de burada sağlamlaştırmış olalım. Şöyle 1, 2. Şimdi köşede 3 tane zincirimiz var. Bu sık iğneleri elinize göre ayarlayabilirsiniz. 3 zincire 3 sık iğne ya da 4 sık iğne yeterli gelir. Daha fazlası marullandırır, azı gerdirir. Tamamen örerken şimdi 3 tane sık iğne yaptım köşeye. Diğer trabzanların üzerine geçtim. Şu ipi de hala getiriyorum buraya kadar. Sonra burayı da yaptıktan sonra keseriz. Şöyle bakın. İpim hala geliyor. Şimdi 6 tane zincirimiz var burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sık iğneyi kaldırır. Şimdi sırada 8 tane zincirimiz var. Buraya da artık şunu getirmemize gerek yok. Giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane sık iğne yaptım. Şimdi diğerine giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 zincir çektiğim boşluğa 7 tane sık iğne yaptım. 8 tane zincir çektiğim boşluğa 9 tane sık iğne yaptım. Ama birebir de yapabilirsiniz. 6, 8, 6 şeklinde bu şekilde de yapabilirsiniz. Örerken elinize dikkat edin. Sayısı önemli değil. Düzgün durması önemli. Şimdi trabzanların tepesine 3 trabzan var. 3 tane. Boşluğa 1, 2, 3. Sonra yine trabzanların tepesine 1, 2, 3. Tekrar boşluğa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar 1, 2, 3, 4, pardon. 4'ü tekrar yapalım. 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi mesela 8 diyorum ama 9 diyorum ama burada 9 yapalım diyorum. Şöyle örün bakın. Bir tane eksik, bir tane fazla hiç fark etmez. Şimdi 8 baktınız düzgün durdu. Hemen bu tarafa geçip yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaptım. Tamamen el ayarınıza göre. Bakın şöyle yaptığımızda daha tok ve daha düzgün gösteriyor. Motifin de güzelliğini ortaya çıkartıyor. Evet, şu geçişi de göstereyim. Burada aynı şekilde trabzanların üzerine geliyoruz. 1, 2, 3. Şimdi şurada bir birleştirme noktası var. Şurada boşluğa giriyoruz yine köşeye. 1, 2. Hemen diğer boşluğa giriyoruz. 1, 2. Bakın 2, 2 yetti. Hani çok sık örüyorsanız 3 yaparsınız. Hiç önemli değil. Önemli olan dediğim gibi düzgün durması. Şimdi trabzanların üzerine 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu şekilde Köşeyi de sık iğneyle dolanmış oluyoruz. Bitiriyorum ben şimdi, dönüyorum. Evet arkadaşlar, bakın kenarları sık iğneyle dolandım ve bitirdim. Böyle 3 motiften bir peçete ucuna bir model yapabilirsiniz. Şöyle. Yani modelin güzelliğini daha çok ortaya çıkardığını düşünüyorum sık iğnenin. Şimdi son sık iğneyi de yaptım. Gelelim. Birleştiriyoruz. Yine ilk yaptığımız sık iğnenin içine giriyoruz. Şöyle birleştirelim. Bir tane yine zincir çekerek ipimizi keselim. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi istediğiniz büyüklükte yapıp kullanabileceğiniz güzel bir model oldu. Hem de çok kolay. Evet. Şöyle. Umarım beğenirsiniz. Beğenip beğenmediğinizi yine mesajlarda yazarsanız sevinirim. Teşekkürler izlediğiniz için. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Daha güzel modellerde görüşmek üzere inşallah.